Geçtiğimiz hafta resmi gazetede yayımlanan düzenlemeye göre domates ihracı kaydı bağlı mallar listesine alındı. C H P Mersin Milletvekili Cengiz GÖKÇEL açıklanan kararın ardından üreticilerin mağdur olduğunu dile getirdi.
Domatesin ve salçanın ihracatının kayda bağlı ürünler listesine alınmasıyla beraber, yani domates ve salçanın ihracatının zorlaştırılması, yasaklanması anlamına gelen bu karardan sonra domates üreticisinin yetiştirdiği bu domateslere alıcı gelmiyor. Domates üreticimiz zarar ediyor. beş liraya altı liraya ürettiği domatesi beş liranın altında satmak zorunda kalıyor. yüz yirmi iki ülkeye biz domates ve salça ihracatı yapıyoruz. Eğer biz bu pazarı kaybedersek bu çiftçiler daha da fazla zarar edecek.
Sayın GÖKÇEL, önümüzdeki dönem kış dönemi. Eğer bu çiftçiler üretmezse kırk liraya elli liraya domates yemek zorunda kalacaklar. Buradan bir kez daha sesleniyorum. Bu kararı gözden geçirsinler. Domates ve salçanın ihracatının zorlaştırıldığı bu kararı kaldırsınlar. Çiftçiyi mağdur etmesinler diye tepki gösterdi.
Seneye de üretmeyecekler. Önümüzdeki dönem kış dönemi. Eğer bu çiftçiler üretmezse vatandaşlarımız kırk liraya elli liraya domates yemek zorunda kalacaklar. Buradan bir kez daha sesleniyorum. Bu kararı gözden geçirsinler. Domatesin ve salçanın ihracatının zorlaştırıldığı, yasaklandığı bu kararı ortadan kaldırsınlar. Çiftçiyi mağdur etmesinler. Domates üreticisi domates üretmeye devam etsin.